Excel'de çok eğer say fonksiyonu bir tablo içerisindeki bilgileri farklı ölçütlerle, farklı parametrelerle saydırma yöntemidir arkadaşlar. İşte örnek veriyorum, benim burada bir satış listem var. İşte Aralık ayına ait. Burada şunu istiyorum. Aralık ayında yaptığım satışlar, işte ürünlerim ve pazar yerleri var. Burada bulmak istediğim, saydırmak istediğim ölçüt şu. Ben Trendyol'dan kaç tane satış yapmışım? İşte hepsi buradan kaç satış yapmışım? Çiçek sepetinden kaç tane satış yapmışım? Tek tek saymak yerine dediğim gibi bu tablo çok uzun da olabilirdi. Bunu saymak mümkün değil. Bunun yerine Excel'de çok eğer say fonksiyonu kullanıyoruz. Arkadaşlar hepsinde olduğu gibi eşittirle başladık. Çok eğer say fonksiyonunu seçtik. Fonksiyon kutucuğumuzu açtığımızda Excel bize soruyor. Ölçüt aralığı nedir? Arkadaşlar zaten Excel'de ölçüt aralığı dediği zaman şunu sormak istiyor temelde. Ben bu sorduğun şeyi nerede arayayım? Yani işte A'da mı arayayım, B'de mi arayayım, C'de mi arayayım veya işte H'de mi arayayım gibi. Burada biz ölçüt aralığı olarak pazar yerlerinin bulunduğu G sütununu seçeceğiz. Bir sonraki parametreye geldik. Yani bunun içerisinden neleri bulacağına geldik. Çift tırnak Trendyol yazdık. Bu arada neden çift tırnak açtık? Excel metin formüllerini çift tırnak ile kabul ediyor. Yani tek olarak iki tane tırnak değil, çift tırnak şeklinde kabul ediyor sadece. Tamam dediğimiz zaman bize burada Trendyol'un kaç tane satış olduğunu otomatikman saydı arkadaşlar. İşte örnek veriyorum. Buraya sonradan bir satışımız daha oldu. Trendyol yazdık. Otomatikman artmış olacak arkadaşlar. Hepsi burada içinde şöyle bir formül kullanalım. Çok eğer say dedik. Fonksiyon kutucuğumuzu açtık. Burada aratacağımız sütunu seçtik. G sütununu. Alta geldiğimiz zaman işte burada hepsi burada seçmemiz yeterli olacaktır temelde. Dediğim gibi 8 olarak saydı. Buraya tekrar bir hepsi burada satışımız geldiği zaman yazdığımız zaman otomatik olarak 9 olarak kendini revize edecektir arkadaşlar.